Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu video asla ama asla ama katiyen ben matematik yapamıyorum diyen, böyle ben biliyorsunuz arkadaşlar YouTube Çetin Hoca Akademi kanalının da sahibiyim. Orada matematik videoları çekiyorum. Yani bilmeyenler varsa. Gençler bakın. Şimdi asla matematik yapamıyorsun. Eyvallah. Ama matematiğin nasıl çalışacağını biliyor musun? Onu da geçtim. Kendin nasıl ders çalışacağını biliyor musun? Kendin yazarak mı çalışıyorsun? Video izleyerek mi çalışıyorsun? Kitaptan mı çalışıyorsun? En iyi, en verimli nasıl çalışıyorsun? Önce bunu belirlemen gerekiyor. Zaten bakın gençler, bunu açık ve net söyleyeyim. Nereden çalışırsanız çalışın. Matematik yazılarak öğrenecek bir ders. Yazmadan matematiği öğrenemezsiniz. Adam kitap alıyor, konu anlatım kitap alıyor. Siz yapıyorsunuz diye bunu söylemiyorum. Hocam çözülmüş soruları ben çözmüyorum. Neden? Zaten çözülmüş. Dostum, oradaki adam çözümü niye çözmüş biliyor musun? Ben sana mantığını söyleyeyim. Oradan çözüm yolunu gör diye. O sorudaki bakış açısını gör diye. Mesela bazen kitapta da şunu yazar. Birinci yol, ikinci yol diye. Hani sana başka bakış açısı da kazandırmak ister. Önce bak, matematikte kazanmak istiyorsan önce bir kendinin matematiği nasıl anladığını farkına varman gerekiyor. Bunu ilk önce bir anlaman gerekiyor. Daha sonra gençler, matematikte en büyük problem şu: sabır. Matematik inanın diğer derslerden daha kolay. Yani kurallar vardır, formüller vardır ama kesindir, değişmez. Sana ben Türkçedeki paragraftaki gibi soru gelmez. Ne geleceği muamma bir paragraf sorusu gelmez. Ben sana diyorum ki bak, temel kavramdan her sene 6 tane soru geliyor. Mutlak değerden her sene 1 tane soru geliyor. Türevden her sene 4 tane soru geliyor. Limitten her sene 3 tane soru geliyor. 2 tane soru geliyor. Trigonometriden her sene 4 tane soru geliyor. Bunu bu kadar rahat söylüyorsam sen trigonometriden formülleri bilip soru çözersen, konu öğrenirsen inan yaparsın. Yeter ki kendini bil. Bunun için gençler, bu matematik tabi sıfır diyenler için bunu söylüyorum. Önce matematikte eğer eksiğin varsa 4 işlem önemli değil gençler. Biz kimse anası karnından bunu doğarak öğrenmedi. Hepimiz bunlardan yollardan geçtik. Ben şimdi kendim hızlı okuma kursu aldım. İnan 2 sınıf kitapları okudum. Bu arada gençler ona parantez açayım. Benim web sitem var, çetinhocaakademi.com. Oradan bana ulaşabilirsiniz gençler. Hızlı okuma kursundan muhakkak faydalanın. Ben tamamen kitap okumak için bu kursu aldım. Hani sınavla benim işim yok. Yani 300 sayfalık kitabı 60-70 dakikada bitirebilmek için ben bunu aldım. Ama sınava hazırlanan her öğrencinin bunu almasını istiyorum. Ben de gençler bu aldığım hocadan, 15-20 yıllık deneyim olan hocadan sizlere uygun fiyata bunu almanızı sağlayacağım. Hatta şu anda bunları görüşüyoruz, konuşuyoruz gençler. İnanın gençler, benim aldığım fiyattan daha ucuz alacaksınız.
Bunu sadece ders amaçlı olarak düşünmeyin. Bu aynı zamanda sizin herhangi bir şeyi hızlı okumanızı, hızlı anlamanızı sağlayacak bir eğitim. Çok faydasını görürsünüz gençler. Bu matematiğe de yansır, tarihe de yansır, biyolojiye de yansır, bütün derslere yansır. Yani okuduğunuz her şeyde bu çok ama çok katkısı olacaktır gençler. Bunu da parantez açayım gençler. Almanızda fayda var söylüyorum. Çetinhocaakademi.com ya da 0506 100 08 38 numaradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Şimdi matematik dediğim gibi dostlar sabır olacaksın. 15-20 gün pes etmeyeceksin. Burası bizim için çok ama çok önemli. 15-20 gün dişini sıkacaksın. Bu kadar açık ve net söylüyorum dostlar. 15-20 günün dişini sıkarsan gerçekten ama bak gerçekten başarılı olacaksın. Bu kadar size kesin ve net söylüyorum. Belli bir yol alacaksın. Zaten benim kanalımda matematiğim sıfır Çetin Hoca Akademi yazarsanız zaten ben orada 8 tane video çektim. Bu matematik sıfır olanlar için en azından küçük bir de olsa temel atmak için orada ders anlatımlarını anlattım. O 8 tane videoyu izle. Zaten belli bir seviyeye geleceksin. Ondan sonra herhangi bir matematik kitabı alıp da rahat bir şekilde temel kavramlardan başlayabilirsin dostlar. O videoları izleyin ama muhakkak. Ondan sonra geçe başlayabilirsiniz. 15-20 gün çok fazla değil dostlar. 15-20 gün sabret. Ya bak denemeden karar vermeyin. Hocam ben yine yapamıyorum. Dostum bir 15-20 gün günde 2-2,5 saat dene. Bu sınavda soruları yaparsan ne kadar puan getirdiğini, ne kadar çok rakibini elediğini zaten biliyorsun. Ben böyle bir şeyin yani bilsem neden çalışmayayım ki? Öyle değil mi? Kendine bunu demen gerekiyor. Gençler kısaca anlatmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, görüşürüz.